Ve grafik düellosu ile karşınızdayız bu kez Burcu Kıratlı ile birlikte. Burcu şimdi yani aslında beklentilere baktığımız zaman beklentilerde, enflasyon beklentilerinde bir gerilemeye işaret etti. Tüm detayları ben aktaracağım. Şöyle bir piyasa katılımcıları anketi üzerinden geçmek istiyorum. Sen ne yapacaksın?
Küresel tarafta hisse senetlerinde çok volatil bir seyir var. Hafta içerisinde pariteleri konuştuk, tahvilleri konuştuk ama endeksler tarafına da bakalım. Bir de benim muhteşem yedili desteklerine geldi. Acaba o destekler korunur mu?
Peki. Başlatıyorum grafik düellosunu. Başlasın o zaman grafik düellosu diyoruz. Ve şimdi ilk olarak piyasa katılımcıları ankete toplu sonuçlarına bakacak olursak tüketici enflasyonunda efendim aslına bakacak olursak burada bir iyileşmeye işaret ettiğini söyleyebiliriz. Yıl sonu enflasyon beklentisi 28,04'e kadar gerilemişti. Bir önceki anket döneminde ise 28,30 seviyesindeydi. Elbette Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın para politikası konusunda atmış olduğu adımlar burada önemliydi. Tabela faizde aslında bir indirim gerçekleşse dahi makro ihtiyati tedbirlerle birlikte buradaki alınan önlemlerin devamı ve hatta kredi ve mevduat tarafındaki gelişmelere bağlı ek sıkılaştırma atabilirim mesajını veren ve enflasyonla mücadele konusunda dezenflasyon vurgusunun bir kez daha yapılma hikayesiyle birlikte beklentilerde aşağı yönlü bir revizyona uğramış gibi duruyor. 12 ay sonrası tüfe beklentisi ise 25,26 iken bugünkü gelinen noktada 24,5 seviyesine kadar burada bir puanlık bir gerileme işaret ediyor. Yine 12 ay sonrasına ilişkin beklentiler önemli olduğunu söyleyebiliriz piyasa katılımcıları anketinde. Peki bunun yanı sıra bankalar arası döviz kuru beklentisi işaret ediyor. Ay sonunda büyük bir değişim yok, 36.95 seviyesine. Yıl sonundaki enflasyonda da aslında döviz kuru tarafında da beklentiler yine 42.79. Dolayısıyla TL'de hala güçlü bir reel değerlenme bekleyen de bir piyasa katılımcısı var. 12 ay sonrasına ilişkin ise 44.41 seviyesinde bir beklenti olduğunu aktarmış bulunmakta. Bunun yanı sıra özellikle büyüme hedefine bakacak olursak büyüme tarafında da ankette burada da bir iyileşmenin olduğunu söyleyebiliriz. Ocak-Aralık yani cari yılda tüm yıl boyunca 3 seviyesinde büyüme beklentisi 3.1 seviyesinde 0.1 puanlık sınırlı da olsa bir yukarı yönlü ivmelenme var. Gelecek yıla dair de 4 olarak orada da yine 0.1 puanlık artışına işaret etmiş, 3.9 seviyesinden %4 olarak belirlediğini görüyoruz. Diyeyim ve söz sana vereyim.
Benim grafiğimde S&P endeksi var. Zorlu dönemi demek istiyorum. Çünkü seçimden sonrasında baktığımız zaman S&P'deki hareketi oldukça volatil seyretmişti. Hatta son zamanlarda hiç bu kadar dalgalı olmamıştı diyeceğim. Son duruma geldiğimizde, yani 14 Şubat'tan sonraya geldiğimizde ise kırmızıların bar boylarının hem uzunluk olarak hem sayı olarak daha fazla olduğunu gördüğümüz bir dönemdeyiz. 6 Kasım'dan sonrasında olumlu hareketi izliyorduk. İşte S&P'nin rekorlar kırdığından bahsediyorduk. Ama daha sonra yılın ortasına doğru, yani yılın başından sonra geldiğimiz zaman özellikle Şubat'tan sonrasındaki dönem pek de canlılığa işaret etmiyor. Burada tabii ki tarifelerin etkisinin kesinlikle olduğunu söylemek lazım. Tarifelerle başlayan, tarife haberlerinin ne zaman geleceği, nasıl uygulanacağı ile ilgili başlayan volatil süreç ve haber akışı S&P endeksindeki dalgalanmayı da beraberinde getirdi. Ama sadece bu değil. Bu dönemde bilançoları da takip ettik. Muhteşem Yedili'den bankalara, sanayi şirketlerinden perakende devlerine kadar tüm aslında sektör ve hisselerde beklentinin üstünde sonuçlar da olduğunu gördük. Neredeyse şirketlerin %70'e yakını beklentinin üstü ya da beklenti gibi bilanço açıkladığını görüyoruz S&P şirketlerinde. Peki neden bu sonuçlar, neden bu dalgalanma ya da volatilite oldu? Çünkü bir kere birincisi beklentinin artık satın alınmış ve bitmiş, yani iyi bilanço dönemi geçireceği ve tabii ki sonunda da geçirmesi fiyatlara girmiş oldu. Bunun yanında özellikle DeepSeek'ten sonra muhteşem yedili ve teknoloji şirketleri, yapay şirketlerine yönelik değerlemeler ne durumda? Acaba pahalı yerlere geldi. Acaba bu fiyatlamaları hak etmiyor mu? Zaten 30 katı üstünde, 25 katı üstünde fiyat çarpanları olduğunu gördük teknoloji şirketlerinde. Bu biraz da bu yılın yatırım harcamalarıyla birleşince biraz daha finansalların, bilançoların önümüzdeki çeyreklerde marjların normalleşmesi beklentisiyle birlikte fiyatlamaları daha yatay hale getirdi. Özellikle iyi bilanço gelse bile Nvidia'da mesela coşkulu bir hareket göremedik. Dolayısıyla bütün bunlar üst üste gelip birleşince, yani değerlemeler, Trump tarifeleri, dolar endeksinin güçlenmesi, önce güçlenmesi sonra zayıflaması gibi satışları beraberinde getirdi. Bir de tabii güvenli liman algısıyla birlikte tahvillere daha çok ilgi oldu Pelin.
Peki, şimdi Borsa İstanbul tarafına geçelim. Borsa İstanbul tarafında ise rekorlar aslında konuşuyoruz. Burada bu haftanın üzerinde güçlü yabancı alımları ve bir kez daha yabancı ilgisinin akışına dair devam gelip gelmeyecek mi? Çünkü bu detaylar konuşulurken hemen şöyle teknik olarak bakalım. Borsa İstanbul tarafında evet 10.000 puan üzerindeki seviye devam ediyor. Güçlenme çabası var ve ortalamaların üzerindeki seyir ise dikkat çekiyor. 10.500 puan psikolojik bir kritik bir seviye oldu. Burada özellikle 10.600'leri 9600'den gelen destek ve 10.200 tarafındaki kırılacak mı geçecek mi derken güçlü alımlar burada da hacim olarak da güçlüydü. 10.500 puanın üzerinde gerçekleştiğini görüyoruz ve özellikle burada şöyle bakacak olursak mesela 20 günlük, 50 günlük ve 100 günlük ortalamalarının tüm ortalamalarının üzerindeki seyri dikkat çekiyor. Buradaki cazibeyi de arttırmaya devam ettiriyor diyelim. Buraya dair bakalım umutlar, ekonomik konjonktürün iyileşmesine yönelik beklentilerin bu fiyatlamalara yansıması mı gerçekleşecek? Yoksa Merkez Bankası'nın daha temkinli duruşu kurumlar tarafından, çünkü Haziran'dan sonra özellikle 250 baz puanlık indirimin 150 baz puana kadar da revize edilebileceğine yönelik, daha aşağı yönlü baskıların gelebileceğine yönelik beklentiler de şekilleniyor. Dolayısıyla bu temkinli duruş biraz daha baskılayıcı bir harekete mi sebebiyet verecek? Tüm bu detayları konuşuyor olacağız Burcu.
Son grafiğim muhteşem yedili 200 günlük ortalamasına geldi. 2 yıl aradan sonra geldi. Yapay zekayı 2023'ün aslında 2022 sonunda özellikle ChatGPT, OpenAI'nin hayatlarımıza girip 2023 yılında yapay zeka gelirlerinin patlamasından sonra çok coşkulu şekilde konuşuyor olmuştuk. Bunun tabii ilk önce olan hisseleri Microsoft, Nvidia gibi hisseler olmuştu ki Nvidia'nın ilkbahar aylarında gelen bilançosu buradaki yapay zeka talebinin çılgınca olduğunu gösterdiği için bilançosunun işte yüzde belki 800'lük bilançosu sonrası %8 katına çıkan, 9 katına çıkan bir hisse hareketi görmüştük. Hatta daha fazlasını da gördüğümüz zamanlar olmuştu. Sonra normalleştiğinde %800'lük, 900'lük hareketleri görmüştük. Şimdi geldiğimiz noktada az önce söylediklerimle yine birleştirecek olursak son gelinen noktada 23.200'de Bloomberg gösterge muhteşem yedili endeksi tam olarak 200 günlük ortalamasına değdi. Burası oldukça önemli bir destek. Az önce Pelin de bahsediyordu. 50-100 günlük, 200 günlük ortalamaların üstünde kalması bir endeksin güçlenme çabası malumunuz üzere. Desteğine değmiş olması ise buralardan tepki gelebileceğini artık ya da gelmesi gerektiğini, en azından teknik anlamda teknikçiler böyle söyler, genel olarak tutması gerektiğini yönünde bir konsensus şu anda oluşmuş durumda. Ama tabii ki tutmayabilir bu destekler, hızlıca kırılabilir. Bunlar genelde ya haber akışlarıyla ya kötü beklentilerle olur. Şu an için bütün haberler, tarife haberleri, Trump haberleri, dolar endeksinin zayıflaması dahil biraz fiyatların içerisine girdiği için bu desteğin çalışması da muhtemel.
Peki, bakalım bundan sonraki süreç neye işaret edecek? Efendim grafik düellosunu noktalıyoruz ama ben Fokus'ta devam ediyorum.